Bu çok önemli bir şey. Hayata bağlanabilme becerisini kaybetmemek çok önemli bir şey. İnsan ümide meyyaldir. Ümide meyyal ne demek? Ümide kolayca tutunabilir. Ve o tutunarak ayağa kalkıp güçlü kalabilir. İnsan esasında çok büyük bir potansiyel, zorluklarla başa çıkacak çok büyük becerilere sahip. Ama bunun için inancını ve ümidini kaybetmemesi lazım. İnancını, ümidini kaybettiyse kaybedecek başka bir şey kalmadı. Küçük zorluklar karşısında yıkılır. Ama inancını, ümidini kaybetmezse, bakın Gazze'de çocukları görüyorsunuz, yetişkinleri görüyorsunuz, hanımefendileri görüyorsunuz. Tutunuyorlar hayata.
Evet.
Mücadele ediyorlar, yenilmiyorlar, yıkılmıyorlar, vazgeçmiyorlar. Niye? İnsan esasında güçlü, yeter ki ümidini, inancını kaybetmesin. Bizi yıkan şey, bizi yenen şey, bizi bu sorunlar karşısında zayıf kılan şey vazgeçmemiz, ümidimizi kaybetmemiz. Bunu kaybetmediğimiz sürece problem yok.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızın sorularıyla devam ediyoruz. Buyurun, şuradaki hanımefendiye hızlı bir şekilde mikrofonu uzatabilirsek. Arkanızdaki, evet siz.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet, geliyor.
İsmim Fatma Yalçın. Biraz büyük bir şey. Kocaeli Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden geliyorum. Şu şekilde siz boykottan söz ettiniz. Ama mesela Burger King'de çalışan arkadaşlarımız var. Çok ciddi manada bir iş gücü orada. Ve biz bu boykotu yaptığımızda, o kanlı etiketleri yapıştırdığımızda bu insanlar da etkileniyor. Bu durumun üstesinden nasıl geleceğiz? Türkiye'nin çok ciddi bir yapılanma ihtiyacı var o zaman. Hani biz bu insanlara nasıl sahip çıkacağız?
Hı. Evet.
Evet.
Yani Filistin'dekilere de sahip çıkmalıyız ama sonuçta ben akranlarımın geleceğini de düşünmek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi akranlarımızın geleceğini düşünmek önemli.
Teşekkür ederiz.
İş imkanlarına bakmak önemli. Ama şunu düşünmeyelim arkadaşlar. Yaptığımız işin vicdani ve açıklanabilir bir tarafının olması lazım. Ben herhangi bir işte çalışıyorum. Bu çalıştığım işte bir noktada bir katliama destek verir hale gelirse benim orada ne olursa olsun çalışmamam lazım. Bu konuda şöyle bir örneğimiz var. İkinci Dünya Savaşı'nda Renault markası fabrikasını açık tutmuş. Kitaplara geçtiği için açıkça söylüyorum markayı.
Evet.
Fabrikasını açık tutmuş ve Nazilere malzeme satmaya devam etmiş.
Savaş bitmiş, Renault fabrikası yargılanmış. Niçin siz açık tuttunuz ve Nazilere malzeme sattınız diye. Renault fabrikası demiş ki, yahu biz bu kadar iş gücü oluşturuyoruz, bu kadar fabrikada insan çalışıyor, bu insanların işe ihtiyacı var. Biz satmasak başkası satacak. Nasıl kazanacağız? İlla birileri satacak, ne yapabiliriz ki? Gibi açıklamalar yapmışlar. Albert Camus bunu anlatıyor. Diyor ki bu açıklama komik bir açıklamadır diyor. Renault kitaplarda yazmayan iki tane büyük suçu işlemiştir diyor. Bunlardan birincisi elinden geleni yapmamak, elinden kapatmak, satmamak gelebilirdi. Elinden çalışmamak gelebilirdi. Yok, yapmadı onu. Direkt engelleyemiyorsun, bari destek olma. Direkt önüne duramıyorsun, bari destek olana destek olma. Elinden geleni yapmadın diyor Albert Camus. İkincisi de diyor, hiç risk almadılar diyor. Para kaybetme, fabrikayı kapatma, işten çıkma gibi riskleri almadılar. Halbuki orada insanlar hayatını kaybetti. Bugün de aynı durumla karşı karşıyayız. Tamam, bir mantığı var bazı işlerin. İşte çalışıyoruz, öyle oluyor, böyle oluyor falan. Fakat şu iki suçu işlemememiz lazım. Bir, elimizden geleni yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Yapmıyorsak orada insanlar hayatlarını kaybediyor, çocuklar bombalanıyor, evler yıkılıyor. Ama bizim de işimiz var falan açıklaması olmaz. Olmaz yani. Arkadaşlar, bazen şu anda gerçekte ne yaşandığını kavramakla alakalı zorluğumuz oluyor. Normal. Niye? Çünkü akıl alır gibi bir gerçek yok karşımızda. Aklımızla, vicdanımızla alay eder gibi canlı yayınlarda insanlar, evler, yuvalar bombalanıyor. 100 yaşındaki insanlar keskin nişancı ile öldürülüyor, siviller. 100 yaşında teyze keskin nişancı alıyor hedef olarak öldürüyor. Yahu 100 yaşında insandan ne istiyorsun? Hangi mantıkla, hangi açıklamayla ben bunun yanında, kenarında, köşesinde destek veren, onaylayan insanın, kurumun, firmanın, şirketin yanında durabilirim? Nasıl hesap vereceğim tarihe? Nasıl hesap vereceğim kendime? Nasıl hesap vereceğim çocuğuma? 20 sene sonra çocuklarım diyecek ki anne baba 2023 yılında bebekler öldürülmüş. Sen ne yaptın bunun için? Engellemek için ne yaptın? Hangi adımları attın dediğinde ne diyeceğiz? Albert Camus bunu soruyor. Diyor ki elinden geleni yapmadı. Biz de soracağız. Elimizden geleni bu dönem yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? İki, hiç risk almadılar diyor. Hiç şüphesiz zulme karşı durmak, haksızlığa boyun eğmemenin bir bedeli var. Bu bedeli ödeyecek miyiz, ödemeyecek miyiz? Bakın ben bu dönem İsrail ordusunun psikolojik rahatsızlıklarıyla alakalı araştırmalara baktım. Bu olaylardan önce İsrail ordusundaki en büyük ölüm sebebi olarak intihar gözüküyor. Niye? Yaptıklarını vicdan kabul etmiyor. Kendi vicdanları da kabul etmiyor. İntihar ediyor adamlar. Ve bu arada şöyle bir grup genç gördüm. İsrail'de yaşıyorlar. 18-19 yaşındalar. Bu gençler orada yaşadıkları için mecburen askere alınıyorlar. Bu gençlerden bazıları daha önce bir program olmuş, kampta Filistinlilerle beraber bir araya gelmişler. Bir kamp programı olmuş. O kampta beraber bir hafta geçirmişler. Başka bir tanesi iklim kriziyle alakalı, iklim değişikliğiyle alakalı bir protestoda Filistinlilerle karşılaşmış ve onlarla konuşmuşlar. Onların yaşadıklarını duymuşlar, dinlemişler. Ve bakmışlar ki hikaye, yaşananlar, gerçek olanlar İsrail'deki gençlere anlatılanlar gibi değil, onların bildiği gibi değil. Başka bir hikaye var ortada. Açık, net bir zulüm, açık, net bir baskı, katliam var. Bunu görmüşler. Ve reddediyorlar askere gitmeyi. Devlet diyor ki, İsrail devleti, hapse atacağız sizi diyor. At diyor. Çocukların söylediği şöyle bir şey var. 18-19 yaşında gençler.
Evet.
Diyor ki, hürriyetimin elimden alınmasından korkuyorum. Hürriyetimin elimden alınması istemiyorum. Hapse girmek istemiyorum. Ama doğruluğumun arkasında durmak zorundayım. Bir bedel ödenecekse öderim diyor. Bir bedel ödenecekse ödenecek. Ben işimi kaybedeceğim, kaybedeyim. Orada insan ölüyor, canını kaybediyor. Evini kaybetmeyi bıraktık. Yurdunu kaybetmeyi bıraktık. Canını kaybediyor, bütün akrabalarını kaybediyor, tarihini kaybediyor, geçmişini kaybediyor, her şeyini kaybediyor. Küçücük bir bedel ödeyemeyecek miyim ben? Ödeyeceğim. O yüzden arkadaşlar iki tane sorunun cevabını kendimize vermek zorundayız her birimiz. Bir, elimizden geleni yapıyor muyuz? İki, risk alıyor muyuz? Bakın ülkemizde çok risk almaya da gerek yok. İnsan haklarının, ifade özgürlüğünün olmadığı ülkelerden birinde yaşasak, mesela Almanya'da yaşasak. Almanya'da nehirden denize özgür Filistin demek yasak. İfade özgürlüğü diye bir şey yok. Veya İngiltere'de gösteri yapmak yasak. İnsanlar gösteri yaptıklarında polis gözaltına alıyor. Fransa'da para cezası kesiliyor falan. Yani böyle insan hak ve hürriyetlerinin olmadığı ülkeler var. Almanya, Fransa, İngiltere gibi. Böyle bir ülkede yaşasak büyük risk. Sokağa çıktığınızda ceza yiyorsunuz, polis gözaltına alıyor. Para cezası alıyorsunuz falan filan. Çok şükür böyle bir risk almamıza gerek yok. Ülkemizde istediğiniz şekilde düşüncelerinizi ifade ediyorsunuz, gösteri yapabiliyorsunuz. Denizden, nehirden denize özgür Filistin diyebiliyorsunuz.
Almamız gereken risk çok az. Konforumuzu hafif kaçıracağız. Hafif keyfimizden feragat edeceğiz ve harekete geçeceğiz. Bir ses çıkaracağız, bir sosyal medya paylaşımı yapacağız. Birkaç şeyden mahrum kalacağız. Kahve içmeyeceğiz, kötü köfte yemeyeceğiz falan yani. O yüzden yapmamız gereken çok fazla şey değil.